Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta iki tane kutu, kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da bir tane büyük kutu var. İşte burada da dükkanda da bin beş yüz yıldız puanıyla mega kutu var. İşte Piper on yaparak yaptım. İşte buradaki görevi tamamladım. İşte çift hesaplaşmada büyük kutu açıldı. İlk önceki büyük kutu açıldı arkadaşlar. İnşallah bir karakter gelir. kırk sekiz gelmedi. Şimdi kandakini de açacağız. İnşallah altı yazar. Evet. Hadi altı yazar. altı yazar arkadaşlar, geliyor. Poco. Oo, çok iyi. Arkadaşlar Poco da geldi. Bütün enderlerimiz tamamlandı. Yani Poco ile birlikte bütün enderlerimiz tamamlandı. Bir orana bakalım. Hele oranımız yükselmiş mi? Ender Savaşı artık yok arkadaşlar. Süper Ender yüzde bir. İşte efsanevi oranı sıfır virgül bin kırk yedi işte. Ama destansı çıkma oranı da yüksek yani. Destansı çıkma oranı da bayağı yüksek. Vay be. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.